Ha, sabah olmuş.
Bir buçuk saattir
Hmm, sabah olmuş. Neyse ben gideceğim işe.
Ama uyku saatte bir sigara içiyoruz ya, iki sigara üst üste içiyoruz.
Öperim. Çocuklarımı da öpeyim.
Ben üç saatte bir içemiyorum.
Hmm. O kızım ne yapıyor?
Sabah, öğlen, akşam, yatsı.
Yatıyor mu? Evet yatıyor. Ay pardon.
Bir tane de arada Ay vallahi.
Kızım yat yat. Tamam baba. Neyse ben gideyim. Dur. Ha. Sabah olmuş bence.
O sigaranın da sende uzun dayanıyor değil mi?
Hayır hayır. Ha, neyse. İlk önce makyajımı yapmam lazım zaten. En sevdiğim makyajla. Tamam. Şimdi kızlarla bunlar hazırlayayım yani.
Çok Bu da sigara
Başka vereceğim yok.
O da hep canım var.
Şunu koyalım.
Nasıl yorulman
Peki. Şunu da şuraya koyalım.
Afşin.
Kime çikolata alayım?
Kendime de. Neyse çocuklar. Çocuk kızım uyan hadi.
Anne beş
Yemek hazır kızım.
Şaka yapıyorsun.
Kitap okuyacaksınız daha. Oğlum uyan.
Hmm.
Hadi oturun. Ben kardeşinizi uyandırayım. Tamam mı?
Otursana.
Kardeşim uyan. Hi.
Ay.
Anne sabah olmuş mu? Evet kızım sabah oldu.
Evet, ismi burada.
Ama ben bunu giyeceğim. Bu bak karıştırma. Ben bunu giyeceğim. Tamam kızım.
Ya kardeşim otursana. Göremiyorum. Saçının yüzünden.
<laughs> Oturuyorum.
Kardeşim otur. Saçının yü- saçının yüzünden göremiyorum.
Kaydet.
Oha, hayvan gibi yedim ben.
Yam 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 yam.
O zaman ben de hayvan gibiyim.
Ben de mi yiyeceğim ya?
Yam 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 yam.
Anne biz içeriye geçelim mi?
Çocuklar ben şimdi size e, televizyon açayım burada. Zaten televizyon. Şimdi bir dakika çağırayım.
Artık birinci Kadir
Hadi izleyin bakalım. Sen buradan çıkmak ister misin kızım? Şuraya geç.
Servete gideceksen yatamıyorsan mecbur gitmek zorunda.
Hadi bakalım.
Ben de buraya geçeyim.
Ana pakete ilacı
Oh, sonunda böyle.
Ben abone abone değilim senin.
Sonunda buraya geçtim ya.
Anne! Ne? Ne oldu kızım?
İnanmıyorum yıllardır. Yoksa ömürlük diye bir şey yoktur ha. Her şeyin bir tedavisi var.
Ne oldu kızım? Anne ben babayı, baba nerede?
Elma kusura bakma, sen sabah namazdan sonra uyuyamıyorsan, düşünüyorsan ve yılan çekiyor bunu.
Baba gitti işe. Anne lütfen gelsin. Dur hadi arayayım sana.
Hey kardeşim. Ab, gel buraya.
Aa, baba. Ne oldu kızım?
İki dakika gel buraya.
Aa, baba seni çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz kızım.
Üstümüzü değiştirmeyin. Sen git değiştir.
Hadi kızım. Ne yapıyorsunuz?
Anne üstümüzü değiştireceğiz, terleyeceğiz.
Tamam, ben kızım kızım altına etmiş.
Of ya.
Onu da değiştireyim.
Orası benim yerimdi ama sorun yok.
Hadi bakalım gel kızım.
Kanka.
Desteği mi?
<laughs> Ne?
Ay, desteği mi?
Hayır, canım istemiyor. Kardeşim hadi üstümüzü giyinelim ya.
Son oyuncak oyna, tamam mı kızım?
Evet ya. Bu benim üstümde.
Bu benim.
Hadi değiştirelim.
Hadi yürü. Neyse.
Bir
Ben de beyaz kulaklık.
Değiştirdim sonra.
Bir ne diyeceğim bitti.
Tamam, değiştirdim.
Ya kardeşim giyiyorsun ya.
Bir olmaz.
He? Tamam giy.
Şimdi başka bir şey giy.
Anne.
Ne oldu kızım?
Dibinde tişört miyim?
Giyebilirsin ama baban olduğunda giyme, tamam mı sana kızım?
Neyse ben bunu giyeceğim. Çok sıcak oldu zaten. Sabahtan beri sıcak.
Um,
Hadi altını değiştirdiğine göre
Neyse ki.
you.
Yürü sen de kulaklık.
gidiyoruz.
Nereye?
Sinemaya siz istemediniz.
Oo, istedik.
Yoshi, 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 Yoshi.
Ben böyle çıkıyorum anne.
Ha, öyle güzel mi?
Menoye.
Evet, çok güzel olmuşsunuz kızlar.
Yoshi, Yoshi, Yoshi.
Çok tatlısınız. Kıyamam size.
Yoshi.
Ha, bağırmasan kızım. Hayır pardon, ben bu, biz bugün şey
Yeah.
What?
e, şeylerinizi alın.
Doğru.
Okula mı gidiyoruz gene?
Hayır. Bugün e, adı nedir?
Şurma. Şurma.
Sinemaya gidiyoruz. Sinemadan sonra da e, kızı ay kardeşiniz arkadaşımıza gitmek istedi. Arkadaşınıza gidecek.
Anne biz de gelebilir miyiz?
Evet, size de götüreceğim zaten. O yüzden elbiselerinizi alın gideceğiz.
Tamam. Tamam.
Kızım sen de al.
Anne. Ay anne bu bana yak bunu ben giyme. Bu olur mu?
Giy ama tabletlerinizi tabletlerinizi sakın getirmeyin.
Yoshi, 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 Yoshi. Yoshi.
Ben
Yoksa bir de kulaklıklarınızı getirmeyin.
tamam.
Kulaklıklarınızı getirirseniz alırlar.
Anne. Çıkarırlar sonra. E, evet.
Evet. Anne benimki hayır.
Benimki de hazır anne.
Anne abisini öpebilir miyim?
Anne dur.
Öp.
Ablasını öpebilir miyim?
Hmm.
Gel ben seni öpeyim. Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Onu ben bu olmadan yaşayamam. Hadi gidelim mi? Ben de hazırlanayım.
Dur sarılmayayım.
Tamam hazırım ben.
Hadi elbise koy bakalım geceliğini.
Anne ben geceliğimi koymayı unuttum.
Ay.
<laughs> Koyayım mı ben geceliğimi?
Koy bakalım. Koy bakalım.
Tamam.
Dur üstümü değil.
Bu bir gece mi kalacağız orada?
Heh.
Evet, sonra da bir gece kalacağız.
Kötü davranmazlar umarım.
Uğraşamıyorum ya. Daha şey.
Kötü davranmazlar mı?
Bekle bir dakika.
Daha da daha.
Kızımı koyayım.
He he baba.
Şimdi geceliğini de koyalım kızım. Şu geceliğini.
O ne istiyor işte?
Gidiyoruz çünkü kardeşini istedi.
Anne beni beklemiyorsunuz.
Be buradan çıkın kızlar.
Tamam.
Ben ee, elbisemi giyeyim, tamam mı?
Kardeşim.
Kızım bağırma. Şimdi ilk önce şunu giyeyim.
What? What?
Ben babanın elbiselerini de alayım.
Oğlum sussana bir. <laughs> Komik videolar izleyelim mi? Komik.
Hadi çocuklar gideyim kızım, seni kucağıma alayım. Yeee. Hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Bu ne? Tamam.
Geldik. Kızlar tık tık tık.
Tık tık tık.
Kız. <coughs> Ol. Oğlum kapıyı açalım, tamam. Açtım. Hoş geldiniz.
O kanka selam.
Usta selam. Seven mayodum da.
Aa merhaba. Arkadaşlar görüşürüz. İkinci bölüm gelecek.